Arkadaşlar bugün ÖSYM'ye girdik ya da o bize girdi, hiç hiç anlamadım, neyse. Yani hoş geldiniz, hoş geldiniz yayına öncelikle arkadaşlar. Şimdi kısaca geçeceğim diyeceğim de kısaca geçecek bir şey yok ya. Bugün ÖSYM'nin nasıl geçtiğini anlatacağım. İşte teşekkür ederim, yeni gelenler hoş geldi bu arada. Abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bağış atarak, abone olarak destek olabilirsiniz. Neyse, kısaca Y K S'yi anlatayım, sonrasında da e, sizin yazdıklarınıza cevap vereyim arkadaşlar. İyiyim bu arada, siz nasılsınız? L G S'ye girdim ya da o bana girdi. Opsiyonel. Şimdi şöyle söyleyeyim. Olayları anlatacağım direkt. Ben zaten Y K S'ye girecektim ama çok hevesli değildim. Son böyle bir ay kala falan bir hırs yaptım. Sonrasında böyle YouTube'u birazcık saldım. Açıkçası topluluklarda da gördüğünüz üzere zaten söylemiş. Full dersle ilgilendim. İçindeydim yani. İçindeyim oğlum bu işin. Full böyle ders çalıştım bilmem ne yani, çok da arkadaşlarıma da vakit ayıramadım. Kusura bakmasınlar yani. Kimseye vakit ayıramadım. Yani ne Discord'a girdim ne WhatsApp'a girdim. Instagram'ı zaten son hafta sildim ben yani. O kadar. Yani kimsenin mesajına zaten cevap veremiyordum. Ya bu sefer alınma gücenme olmasın diye ben Instagram'ı sildim direkt. <laughs> Direkt soyutladım kendimi yani. Gittim yani, güzeldi. Aa, gayet iyiydi yani sınav. Bu arada trafik aşırı vardı arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Abi devletin böyle sınavlarda, böyle önemli hayat memat meselesi olan sınavlarda devletin sokağa çıkma yasağı getirmesi lazım abi. Kesinlikle sokağa çıkarma yasağı getirmesi lazım. Çünkü gerçekten aşırı trafik var ve otobüs yok, taksi yok, hiçbir şey yok.
Dubai yok, bir yarrağım yok.
Yani biz bile otostopla gittik. Öyle söyleyeyim yani. Sonrasında geri dönerken de bir tanıdıkla aynı okuldaymışız, o getirdi. İşte bizim araba malum kazadan dolayı biliyorsunuz yok yani. Of, o şekilde yani. Sınava girdim arkadaşlar. Baktım ya, Türkçe'de şeyden korkuyordum. Köklerden, eklerden ve ekler deyince canım ekler çekiyor ya. Ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi. Ben şimdi ünlüyüm, tamam mı? Değilim aslında. Düşüyorum, tamam mı? Bu ünlü düşmesi oluyor anasını. Vay anasını. Neyse, o konumuz değil. O konumuz değil. Şöyle ki Türkçe iyiydi. Türkçe'de yirminci soruya kadar falan geldim. Sonra baktım zaman geçiyor. Dedim sosyali yapayım. Çünkü allak bullak oldu. Kafa kalmıyor arkadaşlar. Sonrasında sosyale geçtim. Sosyalde de bilgi vardı, bilmem ne vardı. Zaten bildiğim şeylerde işaretledim. İnşallah doğrudur. Allah'ım inşallah. Önümde iki seçenek vardı. Sürem çok azdı. Ben de dedim ki fiziği yapayım. Matematik zaten beş senedir matematik dersi görmüyorum arkadaşlar. Meslek lisesi sorunsalı. beş senedir matematik dersi görmüyorum. Matematikle hiçbir alakam yok. Sene başında belki matematiğe başlasaydım ki başlayacaktım, temelini atacaktım. Sonrasında olmadı işte. Matematiği boş verdim.
Salladım. Fenden fizik falan hadi bir, bir şeyler yaptım yani diye düşünüyorum. Birkaç net inşallah gelecek onlardan da. İnşallah Türkçeden güzel bekliyorum. İnşallah da bir milyonun altına gidersek iyi arkadaşlar. Ben bunu birine söylediğimde bana şey diyor, millet on bin tutturmak istiyor. Ya abi millet on bin tutturmak istesin. Benim işim on binle derece yapmakla, milletle rakip olup milleti ağlatmakla falan değil arka aga. Ben kendi istediğim bölüme gideyim. Ben kendi istediğim okula gideyim. Benim için okey bence yani. Anlatabiliyor muyum? Tamam hani gidip Bingöl Üniversitesi de olmasın, Hakkari Yüksekova'da olmasın ama şimdi şöyle söyleyeyim. Yani bir özel okulda burslu bir şekilde inşallah. Olsun yani, anlatabiliyor muyum? Olsun ya. Olsun ya. Aziz Allah. Allah'ım bu ezan vaktinde dualarımı kabul eyle. İnşallah. İnşallah İstediğim okulu tuttururum ya, istediğim bölümü, amin. Bu arada radyo televizyon düşünüyorum arkadaşlar. Zaten çok yüksek bir bölüm değil yani puan olarak. Mesela tıp falan düşünmüyorum. Zaten cerrah olsam mesela adam masada kalır anasını. Yatar böyle ee, olur yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden gerek yok, anlatabiliyor muyum hani? <laughs> Öyle büyük hedeflere gerek yok zaten. Herkes sevdiği işi yapmalı abi. Herkes sevdiği şeyi yapmalı. Ben mesela radyo televizyonu tercih etme sebebim YouTube mesela. Canlı yayın yapma hoşuma gidiyor. Hani video editleme hoşuma gidiyor mesela. Videolarda yönetmenlik yapma hoşuma gidiyor mesela. Atıyorum G L M M yaparken atıyorum falan. <laughs> Deneyimleriniz. Bana diyecek ki deneyimleriniz G L M M yapmak. Aynen ve bence bu da bir şey yani, küçümsenmemesi gerekiyor çünkü gerçekten orada da bir senaryo, orada da bir olay örgüsü falan oluyor yani. Böyle küçük şeylerden başlıyor insanlar, anlatabiliyor muyum? Yani sonuç olarak şu an ünlü sanatçılar mesela eskiden gitar çalıyorlardı, herkes dalga geçiyordu abi yani. E şu an dalga geçilen insanlar nerelerde, anlatabiliyor muyum? Bu arada gözetmene falan bir şeyleri danışın, şey yapın diyorlar ya, ben bilerek yaptım. Bir de şöyle söyleyeyim, benim ilkokulda olduğu için sıram çok küçüktü. Gerçekten küçüktü yani. Böyle bacaklarım sıkıştı sıraya. Dedim ki bu sırayla olmaz, ben bu sırayla sınava giremem dedim. Hani dedim ki bu sırayı bir boş verelim yani, yandakini alayım. Yandaki daha büyük çünkü. Yandaki de doluydu. E ben de dedim ki o zaman tamam dedim. Hani o başka sınıflara baktı o sırada. Gözetmem yarım saat falan kalmışken, bir saat vardı hatta. Başka sınıftan sıra çektik falan. En ön sıradaydım arkadaşlar. Direkt hocayla bakışıyorduk. Hatta ben başlamak için hocaya böyle bakıyorum. Hocaya başlayayım mı hocam artık? Başlayayım mı dedim. on beş geçiyor, ben dedim artık başlıyorum. Açtım, o da dedi başlayın yani. Ben çünkü gerçekten aşırı heyecanlıydım ama sonrasında heyecanımı yendim zaten. Normal test çözüyormuş gibi çözdüm. Hem de bıraktım. Bazı soruları taktik kullanarak salladım arkadaşlar. İnşallah tutmuştur. Bakalım artık inşallah. Neyse ben sizin yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Y K S böyle geçti bu arada.